Yıldızlar uyumuş, bulutlar uyumuş, gökyüzü uyumuş. Her yer karanlık, ağaçlar uyumuş, kuşlar uyumuş, yollar uyumuş. Her yer karanlık, ışıklar sönmüş, gece olmuş. Karanlık, karanlık olmuş. Herkes yatağına yatmış, uyumuş, uyumuş. Uyu bebişim, mışıl mışıl, uyu sen. Uyu bebişim, mışıl mışıl, uyu sen. Annen seni çok seviyor. Her gece yatağında bekliyor. Yıldızlar uyumuş. Piş, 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 piş. Bulutlar uyumuş. Piş, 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 piş. Gökyüzü uyumuş. Piş, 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 piş. Her yer karanlık. Uyu bebişim, uyu sen. E, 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 e. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, piş, piş.